Herkese merhabalar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere daha önce bahsettiğimiz bitexen global borsasının 77 dolarlık bonusundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir önceki videomuzda birçok anlatım yapmıştık, tanıtmıştık. Bu videoda biraz daha detaya ineceğim ve bazı arkadaşlar para çekmekte sorun yaşamış. Bu konular hakkında konuşacağız arkadaşlar. İsterseniz yeni gelen arkadaşlar için baştan bir anlatım yapalım. Arkadaşlar bitexen global borsası 77 dolarlık bonus veriyor yeni kayıt olan kullanıcılar için. Ve açıklama kısmındaki verdiğim linkten girerseniz eğer arkadaşlar, bakın benim referans kodumu kullanırsanız bitexen Global'de yaptığın her arkadaşına ve sana 10'ar eksen hediye ediyor. Eksenin tanesi de arkadaşlar, Exen coin'in tanesi. Hatta 10 tanesi olarak hesaplarsak 2 dolar civarına denk geliyor arkadaşlar. Bakın ben 2 kişiyi kayıt yaptırmışım ve 20 eksen coin gelmiş. Karşı tarafa da 20 eksen, ay 10'ar eksen coin gitmiş oldu o iki kişiye arkadaşlar. Şöyle ana sayfaya gelelim. Sayfayı biraz ilerletelim yukarıdan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitexen borsasının açılışının 7. yılına özel 77 dolarlık kaldıraçlı işlem bonusu verdiğini görüyorsunuz. Bakın buradan gireyim size. Sayfamızı Türkçe'ye çevirelim arkadaşlar. Bakın Bitexen'in 7. yıl dönümüne özel 77 dolarlık hediye kampanyası diyor. Ve 21 Mayıs 2025'te kampanyamız başlamış arkadaşlar. Biraz aşağı inelim. Bakın. Arkadaşlar 77 dolarlık ödülümüzü almak için öncelikle e-posta onayı yapmamız gerekiyor. SMS doğrulaması, kimlik doğrulaması, adres kanıtı doğrulaması yaptıktan sonra artık KYC'miz yani kimlik doğrulama işlemimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra hemen bir daha borsamıza geri dönelim. Derivatives kısmına geliyorsunuz, yani kaldıraçlı işlemler, vadeli işlemler kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bu kısma geldikten sonra arkadaşlar karşınıza bir tane anket çıkacak. Bu anketi doğru cevap verene kadar doldurmanız gerekiyor. Yani yanlış cevap vereceğim diye üzülmeyin. Tekrar tekrar anketi çözme imkanınız oluyor arkadaşlar. Anket eğer benim elimde olsaydı size gösterebilirdim ama maalesef ankete ulaşamadığım için daha önce yaptığım anketi şu an ulaşamadım ve size gösteremiyorum arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Dediğim gibi bu anketi doldurduğunuz andan itibaren 77 dolarlık bonusunuz gelmiş oluyor. Ve kaç tane coin'imiz var İşlem açabileceğimiz? XRP var, Solana var, BTC, Pi Coin, Ethereum ve Trump Coin var arkadaşlar. İşlem açmak dediğim gibi tamamen size kalmış kişisel tercih. Hangisinde işlem açacağınız. Bu sizin kişisel tercihiniz arkadaşlar. Eğer kaldıraç işlemlerden çok anlamıyorum diyorsanız girmenizi önermem arkadaşlar. Yani kazanamazsınız ama illa deneyeceğim diyorsanız da deneyin arkadaşlar. Belki şansa bağlı. Zaten dediğim gibi yatırımsız, ücretsiz. Hemen şuradan hesabım kısmına gelelim. Arkadaşlar Kazandığınız karları spot, yani spot'a çektikten sonra bonusunuz silinir. Bakın bunu unutmayın. Buradan nasıl şey yapacağız? Spot alacağız. Transfer diyorsunuz. Gönderen, şöyle çevirelim. Evet, derivate yani kaldıraç işlemlerden ana hesabıma gelecek. Dolar olarak miktarı giriyorsunuz ve transfer ediyorsunuz. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten girerseniz 10 EXEN coin kazanıyorsunuz. Ayrıca 77 dolarlık bonusunuzu alıyorsunuz arkadaşlar. Peki şimdi parayı çekebilmeniz için arkadaşlar Bitexen Global'in sizden istemiş olduğu küçük bir şart var. Bu şartta başka bir borsadan 1 USDT yani 1 dolar USDT atmanızı istiyor. Yani para atmanızı istiyor. Başka bir borsadan 1 USDT bitexen Global borsasına dolar olarak atmanızı istiyor arkadaşlar. Bunu attıktan sonra artık paranızı çekmenize olanak sağlıyor. Ben toplam bir USDT yatırdım ve paramı çekebildim. Şimdi arkadaşlar parasını çekemeyenler için konuşalım. Arkadaşlar eğer para çekmekte sorun yaşıyorsanız bakın bitexen Global borsasının Gmail hesabını bulun. Gmail hesabına ekran fotoğraflı şekilde bir mail atın. Mailinize umarım dönüş sağlarlar. Sağlayacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Bu yöntemi denemekten başka şu an bir çaremiz yok. Dediğim gibi bunu bir deneyin. Bakalım yardımcı olacaklar mı, ilgilenecekler mi? Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın kesinlikle arkadaşlar. Çünkü bu kampanyalar şöyle oluyor. İlk giren genelde kazanır. Çünkü zaman geçtikçe daha çok kişi öğrenir. Artık kampanyayı yapan kişiler ki ya kampanyayı bitiriyorum der ya da verdiğim parayı azaltırım der. Verdiğim ödülü azaltırım der. Bu yüzden kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar yeni gelecek içeriklere anında haberdar olabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.